Merhaba sevgili dostlar, New York sokaklarına hoş geldiniz. Bugün sizlerle göçmenler hakkında konuşmaya devam edeceğim. Biliyorsunuz Amerika'da gün geçtikçe büyüyen bir kriz haline geliyor bu göçmen problemi, kaçak göçmen problemi. Kaçak göçmen krizinin en çok görüldüğü, hissedildiği şehirlerin başında ise New York geliyor. Ben de bir New Yorklu olarak bu konuda biraz konuşmak istedim açıkçası. Tabii ki göçmenler buraya keyiflerinden gelmiyorlar. Kimse evini, yerini, yurdunu bırakıp da başka bir ülkeye gidip yaşamak istemez. Şartlar yerinde olsa, şartlar iyi olsa herkes yerinde kalır. Tabii ki ben anlıyorum. Ben de bir göçmenim sonucu itibariyle burada yaşıyorum. Hani ben geldim başkası gelmesin diye bir düşüncem asla yok. Fakat e, ben buraya ne zorluklarla geldiğimi kendim biliyorum. Yasal şartlarımı elde edene kadar bütün yasal merhalelerden teker teker geçtim. Ee, ve bunun e, ceremesini çektim, cefasını çektim. Sefasını da sürdüğüm söylenemez açıkçası. Artık yaşayabiliyorum sorunsuz bir şekilde. Tabii bu çok büyük bir avantaj fakat bu avantajı elde edebilmek için de bayağı uğraştım. Ve iyi bir vatandaş olmaya çalıştım her zaman. İyi bir citizen olmaya çalıştım. Ve bu konuda e, suç işlemedim, vergimi her zaman zamanında yatırdım. E, kimseye borç takmadım, bankalara olan borçlarımı tamamen zamanında, günü gelmeden hatta ödedim. Kredi kartlarım da aynı şekilde, araba taksitlerim o şekilde, kiralarımı her zaman yerinde, zamanında yatırdım. Kimseyle bile bir problem yaşamadım. Etrafımda hep güler yüzlü olmaya çalıştım ve e, iyi bir insan intibası çizmeye gayret ettim. Özellikle Türkiye'den geldiğim için de Türkiye'yi iyi tanıtmak görevim olarak e, Türkiye'yi de iyi tanıtmak istedim aynı zamanda. Türklerin kötü bilinmesini istemedim, iyi bilinmesini istedim. O yüzden elimden geldiğince bu konuda gayret ettim. Fakat herkes böyle davranmıyor. Sözüm Türkiye ile alakalı değil, sözüm e, Amerika'daki kaçak gelmiş olan göçmenlere verilen hakların suistimal edilmesiyle ilgili. Geçtiğimiz hafta burada bir olay yaşandı. Bildiğiniz gibi Meksika sınırını aşarak birçok insan geliyor buraya, kaçak göçmenler geliyor. Buraya kaçak geldikleri halde sığınma talep ediyorlar. Yasal olmayan yollardan duvarları, nehirleri, dikenli telleri atlayarak geliyorlar, tüneller kazarak geliyorlar ve polise sığınıyorlar. Ondan sonra sığınma talepleri çözümlenene kadar devlet bunlara bakmak zorunda. Kimin parasıyla, kimin vergisiyle? Bizlerin ödediği vergilerle. Bizler cebimizden para çıkartıyoruz. Bu kaçak gelen insanları besliyoruz burada. Bunu beslemek istemeyen eyaletlerden bahsetmiştik daha önceki konumuzda. Texas, Arizona gibi eyaletler kesinlikle buna karşılar ve deme. Direktman gönderiyorlar. Texas'a girmişlerse belki deporte etmiyorlar ama E, sığınma talep ettikleri için deporte edemiyorlar. Kanunen aykırı ama ne yapıyorlar? Başka eyaletlere gönderiyorlar. Otobüslere doldurup New York'a, Chicago'ya gibi şehirlere gönderiyorlar. Bunların başında da New York geliyor. Şimdi New York'a geldikleri zaman da New York'ta biliyorsunuz demokratlar ve demokratlar da bu göçmenlere karşı çok ılımlı bir politikaya sahipler ve bunları e, barın bunlara barınma, gıda ve bir takım destekler sağlıyorlar. Bu destekleri sağlarken de tabii ki bir ödenek harcamak zorundalar ve artık yaklaşık totalde galiba bir yıl içerisinde iki milyar dolar civarında, yalan olmasın, bir para ödendi bu göçmenlere sadece New York şehri için. Dolayısıyla yani New York şehri cebinden ödedi bu parayı. Dolayısıyla bu para da bizim ödediğimiz vergilerle gidiyor. Tamam, gelsinler, ona da eyvallah diyoruz. Yani insan oğludur, insanlık e, yapmak lazım. İnsanlar gelsinler, şey yapsınlar. Fakat bunların suistimal edilmesi artık bardağı taşıran son damla oldu ve bütün New York'ların tepkisini çeken bir olay yaşandı. New York'un tam orta yerinde güpegündüz Times Meydanı'nın ortasında iki tane polisi on iki tane göçmen genç tekme tokat dövdüler. Akıl alabilir bir şey değil. Bizim vergilerimizle geliyorlar. Burada kapımızı açmışız kendilerine. Burada barınaklarda yaşamalarına izin vermişiz. Hem devlet olarak izin vermişiz hem de halk olarak kendilerine karşı herhangi bir e, tepkide de bulunmamışız. You're always welcome demişiz. Gelmişler buraya, barınaklarda yaşıyorlar. Polisin bir uyarısından dolayı polise karşı bunlar bir anda ateşleniyorlar ve on iki tane genç birden iki tane polisin üzerine saldırıyorlar, tekme tokat dövüyorlar Times Meydanı'nın ortasında. Bütün New York halkının, hatta Amerika halkının, yani bütün Amerika'nın da tepkisini çekti. Bilmiyorum duyanlar var mı başka eyaletlerden, kesin vardır. Ama New York'ta bütün insanlar bu konuda artık çok muzdaripler. Çünkü yasalarda inanılmaz bir şekilde bunları koruyan yasalar. New York'un yasası acayip bir yasa şu anda. New York suça o kadar açık bir durumda ki kim ne yaparsa yapsın elini kolunu sağlayarak ertesi gün çıkıveriyor. Ne oldu biliyor musunuz? Bu on iki kişinin altı kişisi salıverildi zaten, onlardan suç çıka-, çıkmadı. beş kişisi tutuklandı. O beş kişisi de ne oldu biliyor musunuz? Salıverildi. Daha bir hafta geçmedi. beş gün içerisinde salıverildi. Hem de nasıl biliyor musunuz? Kefaletsiz. Bu akıl alır bir şey değil. Gelecekler, benim vergimle burada e, yaşayacaklar. Devlet bunların cebine para koyacak, gıda koyacak, barınak ayarlayacak, bunları kalacak yer ayarlayacak. Ondan sonra gelecek benim vergimle beni koruya-, koruması gereken polise saldırıda bulunacaklar. Bu artık bardağı taşıran son damla oldu. Şimdi sizlere bu görüntüleri göstermek istiyorum. Birlikte bakalım. Şimdi bakın burada İki tane polis var. Gençlerin bir kısmını görüyorsunuz. Bir kısmı daha ileride onların. Onlara uyarıyorlar düzgün hareket etmeleri konusunda. Sonra içlerinden bir tanesi bu polisle işbirliği yapmayınca, ona karşı çıkınca sarılı olanı yere aldılar. Bakın tişörtü falan çıktı. Onu tutuklamaya çalışıyorlar polisler. Onu tutuklamaması için de bütün arkadaşları geliyorlar. Tekme tokat polisleri e, dövüyorlar. İnanılmaz bir şey. Burada Times Meydanı'nın ortasında bir e, dükkanın tepedeki güvenlik kamerasından çekilen görüntüler bunlar. İnanılmaz bir olaydı. Bu dağdan gelip bağdakini kovma durumudur açıkçası. Bilmiyorum bu olay Türkiye'de yaşansa ne olurdu? Bilmiyorum, hatta yaşanıyor mu? Sizler bana yazın bu konuda ne, ne gibi örnekler var? Benzerlikler var mı Türkiye'de de? Biliyorsunuz Türkiye'de de göçmen krizi var şu anda. Ee, yani hani diyorlar ya Türkiye'de sınırlarımızdan geçen geçene diye söylüyorlar. Kontrolsüz bir şekilde geçişler var olduğu söyleniyor. Burada da aynı şekilde hiçbir farkı olmadığını söyleyebilirim. İnanılmaz bir şekilde tekme tokat hiç acımadan kafasına kafasına vuruyor polislerin bu adamlar. Ve bunlar salı verildiler. Ve bunlardan iki tanesinde önceden sabıkaları da var. Bunlar geldikleri bir ay iki ay kadar süre içerisinde zaten iki tane sabıka oluşturmuşlar. Önceden girmişler bir takım alışveriş merkezlerindeki güvenlikçilerle tartışmaya, itişip kakışmaya. Bir tane de raf görevlisini darp etmişler. Bu konuda daha önceden tutuklanıp tekrar salıverilmişler. Bu üçüncü salıverilişleri ve bu adamlar bir şey yapmıyorlar. Yani, e, yani bizim güvenliğimiz ne olacak diye New Yorklular inanılmaz serzenişte bulunuyorlar. Sizce haklı değiller mi? Yani e, bakın sadece Türkiye'de olaylar olmuyor. Buralarda da bu tarz olaylar oluyor. Toplumsal e, infialler yaratacak bir takım olaylar meydana geliyor. Bunlardan bir tanesini sizlere paylaşmak istedim. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum mutlaka. Bu konuyu gerçekten önemsiyorum. Amerika'dan daha fazla haberler vermeye gayret edeceğim size. Hem Amerika'dan hem New York'tan çeşitli haberler zaman zaman karşınızda olacak. Bu arada videoları beğenip kanala abone olmayı unutmayınız lütfen. Bu bana bir destek olacaktır. Bunu söylemek gerekiyor her seferinde biliyorsunuz. Zaten takip eden arkadaşlar sağ olsunlar etmeye devam ediyorlar. Videoları da izliyorlar. Ben onları takip ediyorum. Onlar da beni takip ediyorlar. Bugünlük bu kadar diyorum ve bitiriyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.